Likya Tarih yepyeni bir seriyle karşınızda. Eski Babil İmparatoru Hammurabi. Babil kenti ne zaman kuruldu? Nasıl büyüdü? Rakipler kimlerdi? Mezopotamya'nın hakim gücü olmayı nasıl başardı? Hammurabi kimdi? Antik Mezopotamya tarihinin en bilinen hükümdarı Hammurabi, siyasi hamleleri, askeri zaferleri ve en çok hatırlanan özelliği kanunlarıyla Mezopotamya tarihine ışık tuttu. Arkeolojik kazılarda ortaya çıkarılan tabletler, çivi yazısıyla yazılan mektuplar, Hammurabi'nin döneminin en etkili siyasi lideri olduğunu ispatlıyor. Üstelik tahta oturduğu on sekiz yaşında Babil, çevresindekilere kıyasla en küçük kent iken. Likya Tarih, Hammurabi serisiyle sizi Mezopotamya'nın karmaşık bir dönemine götürüyor. Ve Türkçe kaynaklar arasında iddialı, detaylı bilgiler sağlayan serisiyle sizi Hammurabi'nin destansı yolculuğuna ortak ediyor. En küçükken efsane oluşunu, siyasi rakiplerini tek tek elimine edişini, kanunlarını, zekasını, cesaretini, Babil'i, Hammurabi. Shamshi-Adad iktidarını daha da genişletmek için çabalıyordu. Ama çok fazla cephede mücadele eder durumdaydı. Devam ede gelen ve sonuçlanmayan seferler Eşnunna ile birbirlerini çok yıpratmaları sonucu milattan önce bin yedi yüz seksen ikide Eşnunna kralı Daduşa ile barış yaptı ve doğu sınırlarını güvene aldı. Batıya Yamhad'a yöneldi. Çünkü Yamhad kralı Sumu Epuh, Mari'nin gerçek ve haklı liderinin Halep'te yanında olduğunu iddia ediyordu. Zimrilim'in. Yamhad, Lim hanedanlığından geriye kalan herkesi kucaklamıştı. Fakat Zimrilim gerçekte Yahdun Lim'in oğlu değildi. Sumu Epuh'un denetimindeki bir kabilenin mensubuydu. Ama böyle bir ihtimalin olması bile Shamshi-Adad'ı çileden çıkarmaya yetmişti. Yamhad ve Asur birbirlerine girdi. Asur başlarda sadece Yamhad ile savaşacağını düşünmüştü. Ama Sumu Epuh'un bağlantıları çok kuvvetliydi. Zagros dağlarında yerleşik Turukkuları ve Sutileri de harekete geçirdi. Asur'u iki ateş arasında bıraktı. Asur üst üste yenilgilerle geri çekiliyordu. Fakat beklenmedik şekilde Yamhad kralı milattan önce bin yedi yüz seksende cephede canını verdi.
Sumu Epuh'un yerini oğlu Yarimlim alacaktı. Yarimlim seferleri daha da alevlendirerek sürdürdü. Daduşa'nın yerine tahta çıkan Eşnumna kralı İbalpiel ile ittifak yaptı ve Eşnumna'nın Asur ile barışı bozmasını sağladı. Üç cepheden Asur'u sarmıştı. İbalpiel Elam'dan da destek alıyordu. Turukku kabileleri durdurulamıyor, Asur kentlerini yakıp yıkıyor ve yağmalıyordu. Yeni durum Asur ile ittifakın devam edemeyeceği bir portre ortaya çıkarınca Hammurabi önce Shamshi-Adad'ın mücadelesinde tarafsız kaldı, sonra ise Yamhad ile iletişime geçti. Yarimlim milattan önce bin yedi yüz yetmiş yedide Tutul'u ele geçirip ve buranın kralı olarak Zimrilim'i ilan edince Asur için geri sayım hızlandı. Artık Lim Hanedanlığı yeniden krallıkla temsil edilir olmuştu. Turukku ve Suti saldırıları Asur'u yangın yerine çevirdiği bir sırada Hammurabi'nin saltanatında on yedinci yılında milattan önce bin yedi yüz yetmiş altıda Shamshi-Adad öldü. Müttefik düşmanlar Shamshi-Adad'ın ölümüyle saldırılarını daha da şiddetlendirdi. Zaten yetersizliği sebebiyle halkınca sevilmeyen Yasmahadad, Yarimlim tarafından hemen Mari tahtından indirildi ve yerine Zimrilim Mari kralı ilan edildi. Eşnumna süratle Doğu Asur kentlerini ele geçirdi. İşmedagan sadece Ekallatum ve Asur'u koruyabildi. Yamhatlı Yarimlim kurduğu ittifakla ve kazandığı zaferle coğrafyanın yeni efendisi durumuna yükseldi. Shamshi-Adad'ın tek başına inşa ettiği devlet onunla birlikte ölmüştü. Mari'nin yeni kralı Zimrilim'e bir devlet görevlisi aynen şöyle yazıyordu. Hiçbir kral kendi başına güçlü değildir. Babilli Hammurabi, Larsalı Rimsin ve Eşnumnalı İbal-Piel ya da Katnalı Amut-Piel. Bunların sözünü dinleyen on beş kral var. Ama Yamhatlı Yarimlim'in sözünü dinleyen yirmi kral var. Hammurabi, çetin koşullar içine yuvarlanabileceği Asur müttefikliğinden tüm komşularıyla dengeli geçinmesi sebebiyle sıyrılmış, Babil bir istila yaşamadan yeni döneme uyum sağlamıştır.
Hammurabi'yi zor günler bekliyordu. on sekiz yıldır emek emek inşa ettiği, barışla yönettiği kentin sarayları, tapınakları, tanrı kapısı, kent, sokaklar, insanlar. Gece sabahlara kadar düşünen, Babil'in yarınları için endişelenen, yeni durumla başa çıkabilmenin yollarını arayan bir Hammurabi ile belki de ilk defa karşılaşmışlardı. Zira Babil kendi kendine yetebilen bir ülke değildi. Her ne kadar Hammurabi bu on sekiz yıl içerisinde sulama kanalları için çokça çalışsa ve Hammurabi Berekettir isimli kanallarla hem Fırat'tan hem de Dicle'den yeterince su karşılamayı başarsa da verimli araziler daha güneyde, Rimsi'nin mülkündeki ve Larsa hakimiyetindeki Körfez'deydi. Larsa, Babil'den çok daha fazla gıda üretiyordu. Körfez'in birikintileri tarımı çok daha bereketli hale getiriyordu. Babil, yükselen nüfusunu az verimli topraklarla doyurmalı, yetemediği zamanlarda dışarıdan, gerekirse Larsa'dan gıda satın almalıydı. Gıda krizi yaşamamak ancak böyle mümkün olabilirdi. Hammurabi'nin Larsa'ya ihtiyacı vardı. Babil günlük hayatı çok etkileyen materyalleri de dışarıdan almaktaydı. Örneğin obsidyen fakir ve orta seviyedeki Babilli'nin tüm gün elindeydi. Hammurabi bıçaklar, ev aletleri, akla gelebilecek tüm kesici malzemeler için obsidyenin hala sıklıkla kullanıldığı bir zamanda Hatti'den gelen obsidyeni Babil'e sorunsuzca taşımalıydı. Fakat artık rota eski müttefiki Asur'un elinde değildi. Önce Mari sınırlarına, ardından Yamhad koridoruna girmek ve yol boyunca karşılaşılan tüm liderleri vergiyle beslemek zorunda olduğu bir ticareti sürdürmeliydi. Vergiler yüksek oranlarda talep ediliyordu. Tüccarların güvenliği liderlerin ittifakıyla ancak sağlanıyordu. Yol boyunca eşkıyaların saldırılarından tüccarlarını korumak yine Hammurabi'nin işiydi. Babil ağacı da dışarıdan temin ediyordu. Hammurabi denetimi altındaki topraklarda ağaç olmadığından günlük hayatı ve ticareti çok etkileyen odunu yine Yamhad'ın elindeki Amanos dağlarından getirtmeliydi.
Amanoslar sedir ağaçlarıyla doluydu ve Gılgamış destanlarına konu olan sedir ormanları Babil'in ahşap işçiliği için tek kaynak durumundaydı. Hammurabi, Fırat ve Dicle boyunca sürdürdüğü ticaret için küçük teknelere ve gemilere muhtaçtı. Gemiler oduna, odun içinde Babil Yamhad'a. Hammurabi Yarimlim'e muhtaçtı. Gemilerin sularda rahatlıkla yüzmesi de bir sorundu. Dönem tekne kısmının dışarıdan zift ile kalafatlanması dönemiydi ve bu uzun süreli kullanım için gerekiyordu. Böylece tekneler ve gemiler su almadan yol alabiliyor ve Fırat, Dicle boyunca bazen ticari mallar, bazen de insan, bazen asker yükü böylece ulaştırılıyordu. Hammurabi kalafatlama işlemi için zifte, zift için Hit kentine ve Mari'ye muhtaçtı. Zift zengini Hit'ten satın alımı sürdürebilmeli, Mari ile iyi geçinmenin bir yolunu bulmalı, nehir ticaretini devam ettirmeliydi. Hammurabi tahta yeni oturan Lim hanedanlığıyla iletişim kurmak durumundaydı. Çağ Tunç çağıydı. Silahlar, zırhlar, süs eşyaları, tapınak yapıtları ve daha birçok şey için tunç ana materyaldi. Tunç için bakır ve kalayın belirli bir ölçekte karışması gerekirdi ve Babil bakır ve kalay için de dışarıya muhtaçtı. Bakır ya Zagros dağlarından getiriliyordu ya da çok uzun bir rota olan yarımadanın güneydoğusundaki Bakır dağlarından geliyordu. Hammurabi, Elam kontrolündeki Zagroslardan bakır ve kalay almalıydı. Bunun için bir kısmını Elam kontrolündeki ticari rotalardan, diğer bir kısmını ise Eşnunna denetimindeki yollardan geçirmeliydi. Ve Hammurabi tüm bu kralların bir araya gelip savaşıp yıktığı Asur kralının Shamshi-Adad'ın eski müttefiğiydi. Yeni ittifaklar için yaşayacağı en büyük zorluk bu olacaktı.
Zimrilim'in yeniden Mari Sarayı'na oturması, kayınpederi Yarimlim'in açık desteği, Mezopotamya'nın hakim güç dengesinde Mari Sarayı'nın yeniden rol almasını sağlamıştı. Lim Hanedanlığı kaldığı yerden devam ediyordu. Yahdun Lim'in oğlu Zimrilim ya da Yarimlim'in damadı Zimrilim. En az Babil Kralı Hammurabi, Eşnunna Kralı İbalpiel, Larsa Kralı Rimsin kadar değerli görülüyordu. Fakat Zimrilim için bu yeterli değildi. Mari Sarayı babasının zamanında olduğundan daha merkezi durumda olmalıydı. Ticaret kervanlarının geçiş rotasında olmasını değerlendirdi. Önce kıymetli tüccarlar için geniş sofralar hazırlandı. Mari Sarayı'nın zenginliği ve cömertliği coğrafyaca tescillendi. Zimrilim'in nohut salatası ve çöl mantarı gibi Mari'ye has sofraları meşhur oldu. Ardından Zimrilim her lidere kendini temsilen elçiler gönderdi. Kendi sarayına da liderlerin temsilcilerini kabul etmişti. Mari Sarayı kısa sürede Mezopotamya'nın bilgi alışverişinin en yoğun yapıldığı bir merkeze dönüştü. Temsilciler kralları adına tanrılarının huzurunda yeminler ederek sözler verdi. Ülkeler arası anlaşmalar bu yöntemle yerine getirildi. Zimrilim temsilcilerini tüm diğer ülkelerin saraylarına barışçıl yöntemlerle sokuyordu. Fakat aklındaki tam olarak bu sayılmazdı. Casuslarını da temsilcileriyle birlikte aktif edebilmişti. Mezopotamya boyunca kuş uçsa anında bilgi sahibi olur olmuştu. Elam Sukalbahi'nin sarayına kadar güçlü zayıf tüm devletler Zimrilim'in istihbarat ağının içindeydi. Özellikle de Hammurabi. Zimrilim belki Hammurabi'nin yaşça kendine yakınlığından, belki de temkinli yapısı ve kutsallara saygısından ötürü hakim liderler arasında kendisine müttefik olarak Hammurabi'yi yakın görüyordu. Hammurabi anlaşmalara uyuyordu, Elam Sukalmahin'e baba diyordu ve tanrılara hürmet ediyordu. En önemlisi ise Hammurabi, Zimrilim için sorun teşkil etmiyordu. Babil küçük bir devletçikti ve Zimrilim hanedanlığını yeniden inşa ederken Hammurabi yoluna çıkabilecek taşlardan değildi.
Zimrilim hamlesini yaptı ve sarayına Hammurabi'nin elçilerini hem de kalıcı olarak çağırdı. Hammurabi haftalardır ve hatta aylardır devam ede gelen zorlu değerlendirmelerden sonra Zimrilim'den gelen bu beklenmedik teklifi gayet olumlu karşıladı. Babil için her dostluk eli hayati durumdaydı. Ama Mari'den uzanan bu el belki de en önemli dostluktu. Bu ittifak sadece Mari ile değil, Yamhad ile de olumlu bir atmosfer yaratacak, doğuda dengesizce büyüyen Eşnunna karşısında Babil'i batıda destekleyecekti. Çünkü Hammurabi, Eşnunna'nın suyunun ısındığını düşünüyordu. Liderlerin ittifakından sonra Babil sarayına bir Mari elçisi ve Mari sarayına bir Babil elçisi kalıcı olarak yerleşir. İletişim gerektiğinde tarafların bilgilendirilmesine başlanır. Hatta Hammurabi'nin genç veliaht oğlu Samsu İluna ara ara Mari kralının sarayında vakit geçirir. Mari saray kayıtlarında Samsu İluna'nın misafirlikleri görülebiliyor. Ve yine bu zamanlara denk gelen tabletlerde Hammurabi ve Zimrilim'in Eşnunna endişeleri açıkça okunuyor.